Selamlar dostlar, yeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta aracımızın profillerine çıtalar yerleştirdiğimiz bir haftanın içerisindeydik. İkinci kat yalıtım malzemelerimizi yerleştirdiğimiz bir sürecin içerisindeydik. Yani aracımızın duvarlarını kapatmaya hazırlandığımız bir süreci tamamlamış olduk. Bu hafta ise aracımızın duvarlarını kapatmaya başlayacağımız bir sürecin içerisindeyiz. Videomuza başlamadan öncesinde her zamanki gibi ödemeler. 4 kalem ödememiz bulunuyor bu hafta için. Bir tane kılavuz teli aldım. Yaklaşık 10 metrelik olması lazım. 100 TL bir ücret buna ödemiş oldum. Bununla birlikte 25 milimlik akü kablosu 16 metre, 12 metrede 10 milimlik kablo ve kontrol kalemi, birkaç anahtar ve kablo papuçu satın almış oldum. Buna da 2637 TL bir ücret ödemiş oldum. Yine elektrik kablo kafası satın aldım. 10 adet 100 lirada buna bir ücret ödemiş oldum. Bir de lehim teli satın aldım. Buna da bir 100 TL ücret ödemiş olduk. Ödemelerimizden de bahsettiğimize göre yapım aşamalarımız başlıyor. Günümüze başlarken ne yapıyoruz bundan bahsederek başlayalım. Işığın kablosunu akünün kutup başına doğru direkt olarak sarıyordum ve ışıklarımızı yakıyordum. Rahat açıp kapatabilir hale getirebilmek adına da anahtar koymak istiyorum. Şimdi bir devre hazırlayacağız. Bu devreyi en basit haliyle sizlere gösterelim. Ve bunun üzerinden de ne yaptığımızı anlatalım. 2 adet dağıtıcı hatlar yerleştirmiş oluyoruz. Negatif, üst tarafta pozitif hattımızın bulunduğu ve bir kod farkının olduğu bir dağıtıcı kutumuz vardı bizim. Bu dağıtıcı kutumuzda aküden gelen elektriğimizin hem negatifi için bir hat hem pozitifi için bir hat. Kırmızı ile işaretlenmiş olan hatlar pozitif, siyahla işaretlenmiş olan hatlar negatif kablolarımızı içeriyor. Aküden aldığımız kabloları pozitif ve negatif olacak şekilde iki bakır bloğa bağlıyoruz. Yaptığımız ikinci şey ise dağıtıcı bakır bloklarından, hatlardan lambamız için bir tane kablo çekiyor. Zaten bizim ışıklarımıza giden bir pozitif ve negatif hattımız mevcuttu. Normalde direkt olarak aküye bağlıydı. Biz aküyü direkt olarak bağlamak yerine buradaki pozitif bacağını alıp arasına bir tane anahtar yerleştirip, yani şöyle ışığın negatif ucunu bu hattımıza bağlıyoruz. Bu dağıtıcımıza bağlıyoruz. Pozitif ayağından da bir kablo anahtarımıza, diğer kablo da ışığımızın pozitif bacağına olacak şekilde bir bağlantı sağlıyoruz. Böylelikle anahtarı kapattığımızda devre tamamlanıyor ve ışığımız çalışıyor. Anahtarı açtığımızda ya da tam tersi söylemde olabilir, ışığımızı açmış oluyoruz. Haydi neler yaptık izleyelim.
Sırada aracın duvarlarını kapattığımız süreçlere başlıyoruz, işlemlere başlıyoruz. Haydi izleyelim.
Oynatma.
İç ölçüye bak.
90 mı?
Ya şurası mı?
He.
90. Ben bir şöyle bir daha ölçeyim mi?
Ölç.
Tam ölçü neye denk geliyor? 89'a denk geliyor. Üst taraftan bakayım.
Santim 90 olsun, o biraz bir santim işi değil.
Tahtaya çarpacak ya ondan sonra, o yüzden.
Benim gibi 80 kesersen içeride kalır. Eksik kalır yani, fazla kalmaz.
23.
Çizgi var orada oğlum.
Yamultmuşum dedim.
Ha, elimi kesti de ondan köşesi ya.
O da muhtemelen 49-50 falandır.
Kaç?
48. Şuraya göre düşünsek 23. 22,5 o zaman düşünelim. Bir tane gönye koyalım, gönyede çizelim.
Hay hay. Sen o gönyede.
14.2.
Hı.
İşlemlere başlarken dedemin aldığı bir ölçü var. Çizimini kullandım. Bu çizim üzerinden de ölçülerimi alıp camı şeklini yerleştirip devam ettim. Ama camı kestik. Biraz daha yanda bir kontra kesimi ile karşılaşmış olduk. Tabii ki biz bunu kestiğimiz için bu parçayı ya yenisini koymamız gerekiyordu ya da daha sonrasında bir şeyler yapıştırarak çözmemiz gerekiyordu. Daha ilerleyen süreçlerde de bunu daha farklı çözeceğimiz bir işlem yapacağız. Şimdilik montajlayarak devam edeceğiz. Haydi izleyelim. Onun şöyle atlat şöyle. Sonradan ayarlarız onu. Atlat altında.
Ne tutuyor bunu?
Şu an hiçbir şey. Sen o taraftan kaldıracaksın. Burası mı? Yok. Şöyle falan olması lazım. Oo, biz yamuk mu kesmişiz?
Neresi?
Yanlış hesaplamışsın dedem. Yo bak burada tahtaya daha yeni geliyor. Orada da tahta tam üstünde şu anda arkada. Değil mi?
Dur bakayım hele. Ya işte benim gözüm bu kadar görür oğlum. E tabi.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz canım, canı sağ olsun.
Peki ben nereye yasladım bunu?
Bilmiyorum ki.
Buradan geldim yasladım.
Yaslamamışın anlaşılan dedim ki. Alalım kenara.
Ne olacak orası?
Bu kalsın şimdilik burada.
Yok. Getir koyalım onu ya.
Nasıl?
E ne yapacağız?
Başka bir yerde kullanırız ya, bakarız. <laughs>
Bak arada şey tutuyor, bırakıyor.
Ne?
İzolasyon kalıbı.
Ha, şu an önemli değil. Daha şurada kesmem gereken bir parça daha var.
Tamam, kes onu da nerede kes.
97,5'a 120.
Yükseklik ne?
23,5.
Olmadı. Yanlış yaptım.
Genelde duvar parçalarından bir bölüm kesiyorsak ne olduğunu anlamak birazcık zor olabilir. Videoda muhtemelen göreceğiniz şeyler ya malzemenin kot farkından ötürü ya da aracımızın kendi bagaj menteşelerinin biraz daha aracın içerisine doğru genişlemesinden dolayıdır. Kontraları yerleştirirken onların deliklerini açıp kesimlerini yapıyor olacağız. Haydi izleyelim.
Üstten aldın.
Doğru. <laughs> 72.
Bak biraz ne yapıyor? Provasını yapar. Şuradan sıkıyor galiba.
Çivileri koyduğumuz yerlerin birbirleri arasındaki kot farkından dolayı oluşan bir durum. Yalıtım çivilerini genelde aracın dış sac demirine olacak şekilde montajlarını yaptığımız bir süreç olmuştu. Hatta bunlar için biraz daha uzun yalıtım çivileri kullanmıştık. Ama kendi koltuklarının bağlı olduğu bir biraz daha dışarıda bir sac daha vardı. Bazı yalıtım çivilerini saca doğru yapıştırmak zorunda kaldık. İstemsizce belli başlı bir kot farkı yaratmış oldu. Bunun için daha kısa yalıtım çivileri satın almıştık. Bu ayrı bir konu ama yine de beklediğimizden biraz daha yüksekte kalmış oldu. Şu anda dedemle geçen diyaloğun da sebebi aslında bu. Haydi izleyelim.
Değil mi? Giriyor mu?
Ha?
Girdi mi?
Girdi.
He.
Gibi. Ama yine de birkaç santim daha açmam lazım. Çünkü orada bir tane demir parçası var. Demir parçasına çarpıyor. Alt taraf zaten birazcık şöyle yapacak.
Niye?
Çiviler var.
Çiviler alamıyor muyuz?
Aha. Onları kesmem gerekiyor.
Kesmen gerekiyor. Onu da niye yaptın?
Bakayım ama neyle keseceğim? Ama neyle keseceğim ona bakmam lazım.
Şey mi? Büyük bir şey mi? Ne o?
Birazcık kalın bir çivi. Spiralle vursam aslında pat diye alır da. Spiral de komple tozunu kaldırır her şeyi.
Kontrayı da ters koydun.
Hı?
Kontrayı da ters koydun.
İşte diyorum ya, şey konusunda hata yaptık, kestik, kestikten sonra. Dedim aynısına.
Oturmuyor değil mi?
Hı hı.
Sıkıştırıyor.
Kablo çizgilerini çizeceğim. Sonra vururuz bunda. Nereye çivi vurmayacağımızı belirlediğimiz şey var ya.
Saplanıyor. Biraz bana doğru gelmesi gerekiyor. Şu çıtanın üstüne basması için.
Bir kaldırsana dedim. Bir konumuna bakayım. Ayarladım mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir takip alabilir miyim? Kaldırman lazım.
Neden? Zor gider.
Tamam
Şuraya şuraya.
Tam vidanın üstüne mi geldim ya? Galiba tam vidanın üstüne denk geldim. Hiç yer var. 44 yukarıdan 33 57. Bunda bazı işaretler koyuyorsunuz. Videoda zaten bunu göreceksiniz. Bu işaretler sayesinde ağaçların nerelere geldiğini biliyoruz. Çıtaların bulunduğu yerlere doğru vida atmaya çalışıyoruz. Geri kalanı sadece vida atmak ve parçayı yerine yerleştirmekten ibaret.
Sen burada mısın, gideceğim mi?
33. Aslında burada olayım. Orada zaten kablo yok. Tamam. Şuraya azıcık indir. Şuraya. Bu da tamam. O da tamam. Ay.
Sabahleyin ilk işimiz içini temizlemek olsun. Yarın bitirelim bunu.
Oy.
O içi yapılınca geniş gösterdi ha.
E tabi dedom.
Ya kontra alacağız, kaplama yapacağız.
Şuraya bir tane yatak yapalım. Şuraya bir masa. Burada kalırken bunu kullanırım. Çalışma masasına ihtiyacım var.
Artık yatak batak yapınca biz eve de çıkmazsın.
Duştan duşa, yemekten yemeğe. <laughs> Isıtmam var. Bak bu. Isıtma bu. Soba koyacağım. Mini soba.
Soba güzel ısıtıyor ya.
Soba güzel ısıtıyor canım.
Kalorifer gibi değil ya.
Hem de bedava fiyat olarak.
Yani fiyat olarak tasarlamıyorum da güzel ısıtıyor kardeşim. Şu ne?
Ne?
Şu. Her şeyin otomatik olarak.
<laughs> Ne yapayım dedo? Dakika başı ışık aç kapat siniri bozmaya başladı. Dün bunları yaptım işte sabahtan.
Hadi bakalım kes koyalım yerine.
Sen yukarıda uyuklarken bu adam çalışıyordu. <laughs>
Vay vay vay! Sistemlere bak!
Birazdan yapacağımız işlemi karavancılardan gördüm. Ben bu işlemleri bitirmeden öncesinde keşke görseydim ve bu yöntemi size uygulamalı bir şekilde gösteriyor olabilseydim. Gördüğümde dedim ki ah keşke ben bunu önceden görseydim de bu yöntemle bu işi yapsaydım dediğim bir süreç oldu. Ama bu benim elimde bir freze cihazının olmasından ötürü benim ah dediğim bir süreçti. Eğer elinizde bir freze makinesi yoksa bu sizin için çok mantıklı bir süreç olmayabilir. Çamdan çıtalarını camlara çerçeve şeklinde döşemiştik. Bu çıtalar aynı zamanda bizim için frezede bir kalıp görevi görebilecek parçalar. Şöyle düşünelim. Bunlar da birazcık tozlu. Şuradan bir delik açtınız. Frezeyi buraya yerleştirdiniz. Frezemiz de bu olsun. Frezemizi buraya yerleştirdiniz. Zaten alt tarafında çıta olduğu için, çıtayı da göstermek adına şöyle bir parça koyalım. Alt tarafında zaten bir parça olduğu için freze sadece buradaki parçanın yolunu izleyerek düzgün bir kesim yapabilmenizi sağlayacaktır. Yani kusursuza yakın bir cam kesimi yapabilirsiniz bunu kullanarak. Şu anki yöntemimiz kötü ama frezeniz yoksa işe yarayacak bir yöntem bu. Sonuçta kapatmaları yaparken bir çerçeve yapacaksınız yaptığınız cama. Bu çerçeveye yerleştiğinizde yaptığınız kötü kesimler zaten bu çerçevenin altında kalacağı için sorun yaşamayacaksınız.
Ha, öyle değil.
Bir vidalayayım mı ben bunu böyle?
Niye vidalıyorsun?
Bir oradaki çizgiye baksana dedosun. Nasıl?
Aşağı, aşağı, aha, in, in.
Sarmam mı lazım?
Ha, tamam. Tamam.
Dedeciğim, kara kalemi bana verebilecek mi?
Kara kalem mi?
Hı hı. Şöyle almamız lazım bak.
Tamam. Elle çizeriz, elle keseriz onu zaten.
Heh, şöyle bak.
Oy, yoruldum.
Yoruldun ama toparlıyoruz ha. Bu hızla bir 12'ye kadar çalışsak bitiririz amına koyarız.
Burada dedemin verdiği bir bilgi var. Ben uygulamadım ama sizler belki uygulamak istersiniz diyerekten bunu da videoya eklemek istiyorum. Çünkü aracın ne kadar çok şeyini sabitlesek de araç hareket ettiği için tüm malzemeler istemsizce bazı esnemeler yapıyor. Bu esnemeler esnasında biz eğer bir macunlama işlemi yaparsak ve çatlaklar oluşursa diye korkumdan ötürü ben bu olayı denemek istemedim. Sizler denemek isterseniz diye de bir bilgilendirme amacıyla dedemin anlattığı bölümü de ekrana vermiş olalım. Haydi izleyelim. Bu arada kesişim noktalarına şey yapabiliriz dedi o bence ya. Dediğin mantıklı gelmeye başladı. Tutkal bant.
Benim bildiğim bez çekerler tutkallı. Macunu onun üstüne çekerler.
Hı hı.
Şey oynasa bile, kontra oynasa bile o dökülmez durur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle yapıyorlardı çünkü.
Hı hı. Hadi bakalım.
Öyle mi çizdik usta? Yanlış koydum. Ters koydum.
Çaktırma Lezo.
Çaktırmıyorum.
<laughs> Bir dakika. Hı hı. Güzel.
Tamam mı? Kafanı güzel öpmesine dik. Buradaki kaçaklar önemli değil. Şeyde kolay görünüyor ama bak, bu kontrayı sabahtan beri iki tane koyabildim.
Hı hı.
Kolay değil öyle yani.
Bırak beni.
Mutfak duvarını daha öncesinde kapatmıştık biz dedemle. Önceki videolarda bölümü almamışız. Bu kapattığımız yerden kablo çıkarmamız gerekiyordu. Biz bu kabloları çıkarmamışız. Yani ne denirdi? Akılsız başın derdini ayaklar çeker, emek çeker. Tekrardan bu işleri yapacağımız bir videoyla sizlerleyiz. Haydi izleyelim.
Hatırlarsanız aracımıza başlamadan öncesinde biz aracımızın boyutlarını çizdiğimiz bir şema oluşturmuştuk. Şuraya gibi gelecek, buraya bu gelecek şeklinde. Ama aracımızın duvarları kapandıktan sonrasında içerideki hacmin ne kadar kalacağını bilmiyorduk. Bu yaptığımız ölçeklendirmeleri daha net ve canlı görebilmek adına yaptığımız tüm çizimleri aracın bitmiş hali, yani duvarlarının kapanmış haliyle bir tekrardan görelim. Şimdi yapacağımız işlem yerlerde hesapladığımız boyutlarda bantlar çekeceğiz ve aracımızın içerisinde nasıl yürünebiliyor mu, ölçülerimizde bir değişiklik yapmamız gerekiyor mu? Bunları göreceğiz. Haydi izleyelim.
Karavan yapım süreçlerimizde izlediğimize göre videoyu daha da uzatmamak adına burada bitirelim. Umarım hikayemizden ve tecrübelerimizden zevk almışsınızdır. Benimle bu videoda karşılaştıysanız sağ üst köşede bulunan kartlardan veya açıklamada bulunan oynatma listesinden bu seriyi en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Yine videomuzun sonuna gelirken sosyal medya linklerimiz de açıklamalarda mevcut. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.